Merhaba. 3 sektörden 3 hisse. Videomuzun konusu 3 tane farklı sektörden 3 tane hissenin özet incelemesini yapacağız. Yasal uyarımız, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Birinci şirketimiz PGSUS. Ulaştırma havacılık sektöründe. Pegasus'un halka açıklık oranına bakıyoruz. Esas Holding AŞ firmanın %56'sına sahip. %43'lük kısımsa halka açık olan kısım. Pegasus'un mali veriler özet kısmına bakıyoruz. 2019 yılından 2023 3. döneme kadar. Burada yıl sonu verilerini aldım. 2019, 2020, 2021 ve 2022 ve 2023 ilk çeyrek. Tarih itibariyle ikinci çeyreği bitirdik. Ancak mali verilerin açıklanması için henüz önümüzde bir süre daha zaman var. Satışlara bakıyoruz. 2019'da 11 milyon, 2020 yılına gelindiğinde 4 milyon 800 bin, 2021'de 10 milyona çıkmış tekrar, 2022'de 42 milyon, 2023 birinci çeyrekte 47 milyona bulmuş rakamlar. Esas faaliyet karına baktığımız zaman 2019'da 2 milyon TL, 2020'de zarar yazmış, 2021'de zarar devam etmiş, 2022'de tekrar 9.6 milyona çıkmış, 2023 birinci çeyrekte neredeyse 10 milyonu bulmuş. Öz kaynaklara bakalım. Öz kaynakları 5.3 milyondan 18 milyon TL'ye çıkmış. Piyasa değerimiz 8.8 milyondan 63 milyon TL'ye çıkmış. Şirketin FK'sına baktığımız zaman 2019'da 6.63 iken son çeyrekte 6.10, günlük veride Kurban Bayramı öncesinde 8.30 FK. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda 1.65, 2.72, 2.57 ve cari değerde yani son değerde 3.50. FAVÖK, EBITDA var. Bunları geçiyorum. En alt kısımda finansal borçlar var. 10 milyon TL'den 19 milyon, 36 milyon, 60 milyon ve 66 milyon TL'ye yükselmiş görünüyor. Finansal borçlardaki büyüme pandemi döneminde artmış, sonrasında azalmış. İhracat oranına baktığımız zaman %50'lik bir ihracat oranına sahip şirket. Burada FK'nın fiyat kazanç oranını sektörde karşılaştırmasını görüyoruz. Sektör ortalaması en son 8.27 iken şirketin sektör ortalaması 8.30. Sektöre çok yakın, sektörün biraz üzerinde. Piyasa değeri, defter değeri sektör ortalamasına baktığımızda da 2 iken şirketinki 3.50. Ve Pegasus'un sektör içerisindeki durumuna baktığımız zaman net kar marjı sektörde %14 iken Pegasus %16, bir tık üzerinde. Aktif devir hızı sektöre göre çok az düşük. Aktif karlılığa baktığımızda sektörle aynı seviyelerde, borç kaynak oranına baktığımızda sektörün bir tık üzerinde. Öz sermaye karlılığına baktığımızda da sektörün yine üzerinde yer aldığını görüyoruz. İkinci şirketimiz ENKAI İnşaat.
Şirket hissedarlarını görüyoruz. Tara Holding %49'luk bir pay. Halka açıklık oranı %29. Birkaç tane gerçek kişi ortağı görünüyor. Enka Spor Eğitim Sosyal Yardım Vakfı %5'lik payı var ve 0.32'lik bir hisse geri alım program kapsamında şirket kendi hisselerini geri almış. Şirketin özet mali verilerine baktığımızda net satışlar 10 milyon TL'den 67 milyon TL'ye kadar çıkmış. Esas faaliyet kârı zararı 1.7 milyondan 12 milyon TL'ye çıkmış. Öz kaynaklarına baktığımız zaman 39 milyondan 126 milyon TL'ye çıkmış. FK'ya baktığımız zaman 8.25, 9.16, 16.35, 101 ve son çeyrekte 28. Anlık olarak da 28'i gösteriyor Kurban Bayramı öncesi. Piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman 1.39, 0.82'lerden 1.39'lara çıkmış. Burada temettü verimini görüyoruz. Şirketin düzenli temettü ödediğini görüyoruz 2019'dan beri. Son ödenilen temettü %1'in altında görünüyor oransal olarak. Aşağı iniyorum. FAVÖK verileri. Finansal borç toplam baktığımız zaman 1.2 milyondan 3.2 milyon TL'ye, çok küçük bir rakam bu şirket için. Finansal borçlardaki toplam büyümeye baktığımız zaman 2019'da eksi yani küçülme varken 2020-2021 %11'lerden %34 seviyesine gelmiş. 2021 ve 2022'de daha artmış, %58, %60 iken 2023'te 34'e düşmüş. İhracat oranına baktığımız zaman %59, %70, %49 yaklaşık son 3 yıldır %45 seviyelerinde geziyor. FK sektöre baktığımız zaman son veriyi baz alıyorum. 24 seviyesindeyken şirketin kendi FK'sı 28 seviyesinde. Piyasa değeri defter değerini sektöre baktığımız zaman 3.91 iken şirketin piyasa değeri defter değeri 1.39. Sektör içerisindeki durumuna baktığımız zaman net kar marjı yıllık sektörde bir hayli yüksek görünüyorken Enka'da %9'luk bir kar marjı var. Aktif devir hızına baktığımız zaman sektörün bir tık altında, sektör %59 iken şirket %46. Aktif karlılığa baktığımız zaman sektör %14.93 iken şirket 4.32. Borç kaynak oranına baktığımızda sektör %32 ile çalışıyorken şirketimiz %21. Öz sermaye karlılığına baktığımızda sektör %30 iken şirketimizin %5 öz sermaye karlılığı olduğunu görüyoruz. Üçüncü hissemiz enerji sektöründe nelerse. Ortaklara baktığımız zaman bir yabancı hissedar %40, Hoca Ömer Sabancı Holding %40, ikinci hissedar ve %20'lik halka açıklık oranı olduğunu görüyoruz. Mali özet verilere baktığımız zaman net satışlar 19 milyon TL'den 95 milyon TL'ye gelmiş.
Esas faaliyet karına baktığımız zaman 3 milyondan 8.7 milyona çıkmış. Öz kaynaklara baktığımızda 6.8 milyondan 19 milyon TL'ye çıkmış. Şirketin FK 8.44, 13, 6, 2.94, 2.21. Şu an gördüğümüz gibi 2.82 en son Kurban Bayramı öncesi. Haziran sonunda oluşan oran bu. Piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman 1.28, 2.07, 1.63, 1.97, 1.69 ve şu an 2.16 olarak görünüyor. Temettü verimine baktığımız zaman 2019'dan beri düzenli temettü edildiğini görüyoruz. Son ödenilen temettünün oransal verimi 5.91 olarak görünüyor. Finansal borç toplam büyümeye baktığımız zaman 9 milyon TL'den 17 milyon TL'ye geldiğini görüyoruz 2019'dan günümüze. İhracata baktığımız zaman tamamen yerli, yurt dışına herhangi bir ihracat olmadığını görüyoruz. Sektörel FK'ya baktığımız zaman cari değer 20.33 iken şirketin FK'sı 2.82 gibi çok çok daha altında bir oran. Piyasa değeri defter değerine sektöre baktığımız zaman 7.26, şirketin piyasa değeri defter değeri ise 2.16. ENERJSA'nın sektör içerisindeki durumuna baktığımız zaman sektörde net kar marjı %37 iken ENERJSA %15'te çalışıyor. Aktif devir hızı sektöre göre çok çok daha iyi durumda. Sektör %94 iken firmamız %189'da çalışıyor. Aktif karlılığa baktığımız zaman yine sektörün üzerinde bir aktif karlılık oranına sahip. Borç kaynak oranına baktığımızda sektöre göre biraz daha yüksek. Öz sermaye karlılığına baktığımızda ise sektörün neredeyse iki katından fazla öz sermaye karlılığı olduğunu görüyoruz. 3 sektörden 3 hisse bölümünün özeti. PGSUS, ENKA İnşaat ve ENERJSA. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.